Merhaba arkadaşlar, Gül Ev Yemekleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mandalinalı lokum yapacağız. Mandalinalı lokum için iki su bardağı mandalina suyumuz var. Bir çay bardağı şekerimiz var. iki yemek kaşığı nişastamız, bir tatlı kaşığı tereyağımız var. Öncelikle bir tencereye, orta boy bir tencereye iki su bardağı mandalina suyumuzu koyuyoruz. Bir çay bardağı şekerimizi koyduk. iki yemek kaşığı nişastamız, tereyağımızı kaynayınca koyacağız. Bunları güzel karıştıralım. Tenceremizi ocağa koyduk. Karıştıra karıştıra kaynamasını bekliyoruz. Benim mandalina suyum bayağı katılaştı. Bu böyle bir iki dakika piştikten sonra yağımızı koyacağız. Şimdi yağımızı koyalım. Yağımızı iyice yedirelim. Pürüzsüz bir hale gelecektir yağı yedirince. Çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Çok basit. Şöyle bir bardağımız var. Uzun, dar, meşrubat bardağı. O bardağımızı ıslatıyoruz. İçini ıslattıktan sonra bir kaşık yardımıyla bardağın içine dolduruyoruz.
Kilo aldırmıyor çayın yanına, kahvenin yanına. Ben bardaklara koydum. İki buçuk bardak çıktı. Bunları üç dört saat veya iki üç saat dolapta bekletip bardaklardan çıkartacağım. Benim bardaktaki mandalinalarım dondu. Lokumlarım. Bunu çıkartmak için önce bir bıçağımızı ıslatıyoruz. Bıçağımızı ıslattıktan sonra şöyle kenarından bir bıçak yardımıyla şöyle yerinden oynatıyoruz. Şimdi şöyle bunu çıkartıyoruz. Dilim dilim kesiyoruz. Dilimlere böldükten sonra tabağımıza bolca Hindistan cevizini koyuyorum. Yaptığımız dilimleri Hindistan cevizine komple buluyoruz. Ben lokumlarımın hepsini yaptım. iki saat bardakla dolapta dondurmuştuk. Boşalttık, dilimledik, Hindistan cevizine batırdık ve ben hepsini yaptım, hazırladım. Videom bu kadardı. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayalım. Teşekkür ederim. Hepimize afiyet olsun. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.